Günaydınlar arkadaşlar. Biz yine e, ot biçmeye geldik arkadaşlar. E, bugün cumartesi, e, oruçlarımızın beşinci günü. Allah bütün İslam aleminin orucunu kabul etsin. Ramazan ayı mübarek olsun. E, biz yine hani ineklerimiz olduğu için yine boş duramıyoruz. E, şimdi eşimle beraber marketi açmadan ot biçmeye geldik arkadaşlar. Otumuzu biçeceğiz Allah'ın izniyle, gidip marketimizi açacağız. Sizinle şöyle gelmişken birazcık paylaşayım dedim arkadaşlar. Ee, her gün video atamaz oldum. Ee, sizinle şöyle birazcık gezelim dedim arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Bizleri soracak olursanız biz çok şükür iyiyiz. Ee, işte köy hali. Böyle otları biçiyoruz. Başka işlerimiz oluyor. Hiç işimiz de bitmiyor. Ama yine de Allah dayandırıyor. Çok şükür. Allah'ım her sene nasip etsin. Sağlığımız yerinde olduğu müddetçe e, tutmaya çalışacağız arkadaşlar. Şöyle biraz gezelim arkadaşlar. Ee, şöyle. Şöyle arkadaşlar, eşim biçiyor şu an otu. Ee, artık bayağı şey olmuş. Baksanıza. Şöyle kar takmaya başlamış. Burasını yol gibi biçtik biz. Ee, burası kısa buğdaymış. Ee, erken olsun diye buğday ektim arkadaşlar. Onu da işte böyle kellelerini çıkarmaya başlamış. Şöyle başakları mı deniyor? Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Eşim de orada biçiyor. Şöyle aynı makineyle arkadaşlar. Beni oraktan kurtardı sağ olsun. <laughs> Bunu yapamadım arkadaşlar. Denedim de yapamadım. Biraz da işime öyle geliyor herhalde. Yaparsam başımda kalır diye. Şöyle annemgilin kuyuları buralar. Aa, şeyler çıkmaya başlamış, ilmeler. Bu yıl e, şu böceklere baksanız arkadaşlar. Bunlar e, şeyde de böyle, ekinlerde de böyle. Ne kadar çok. Görüküyor mu bilmiyorum ama. Belki şurada yüz tane böcek var. Şöyle göstereyim size. İşte bunlar da şöyle yapıyor arkadaşlar. Şöyle şöyle yapıyor ekinlerimizi. Hastalık gibi yani, baksanıza. Bu turp otunun üzerinde olmuş ama ekinlerde de böyle. Şöyle ilmelerimiz çıkmaya başlamış. Biz cirim deriz arkadaşlar buna. Şöyle.
Annem oraya gargılağını yığmış. İşte şöyle bir bahçe turu yapalım sizinle. Şurada da e, bezelyeleri var annemin. Şöyle dikmiş arkadaşlar. Baksanıza ne güzel olmuş o da. Çiçekleri güzel, güzel açmış. Bayağı şöyle tutmaya başlamış. Şöyle daha taze taze. Yeni sulamış. Çamur. Tabii sulamasa olur mu, değil mi? Bakayım şöyle aralarında var mı? Göremedim. Ay bir tanesini kırdım. Annem görmesin gari. Değil mi? Heh. Şura koyayım da kaybedim. Ha. Birinin de kargısını kırdım arkadaşlar. Benim yapacağım buydu zaten. Ee, şöyle baklalar var arkadaşlar. Onlar da daha yeni tutmaya başlamış bakın. Şöyle yenice. Şöyle paklayla karışık. Aa, bir ağaç dikmiş. İçine girmeye korkuyorum da yine de bir gireyim. Girdiğimi kırıyorum. Bakın ama herhalde evet. Bu cennet meyvesi diyorlar ya arkadaşlar. Ondan dikmişler buraya işte ikici bir. İşte her sene bir ağaç bir şey dikeyim diye uğraşıyor. Buranın yula şeyi hmm, buğdayı çok büyümüş maşallah. Orası kısacık ama oranın cinsi farklı, buranın cinsi farklı. Elime geçeni ekmişim ben de. Şöyle, burası bahçesi. Bu evinin yanındaki bahçe değil arkadaşlar. Biraz evden aralı. Burada ne varmış? Buraya da bir şeyler ekmiş ama çapalamış çünkü. Bakın şunlar e, roka. Rokalar tohumlaşsın diye herhalde çapalamış. Ama bir böcek var arkadaşlar. Şuna baksanıza ya, bu kadar olur mu? Her sene böyle olsa zaten olmaz ki. Şu kırmızı böceklere baksanıza arkadaşlar. Her yerden böyle acaba. Köydeki arkadaşlarım yorum atabilir. Şuna baksanıza. Aa, çok kötü. Ay elime de ağrıdı. Burası da yulaftı. Yulaf çok büyümedi bu yıl nedense. Ee, buraya da zepse dikeceğiz aynı yine. Ama küçük müçük yani şey yapacağız artık. Baksana şu buğdaylar büyümüş, arasına buğday karışmış da. Şöyle. Ama bu yulaflar şöyle küçücük kalmış. Şöyle şöyle arkadaşlar. İşte birkaç defa da gelir buradan biçer götürürüz. Yağmur olsa belki azıcık daha büyür mü kim bilir.
Ee, şimdi yazdan kalma biberiyelerimiz arkadaşlar. Onları yolmamışmış annem. Bakın böyle. Kırmızı kırmızı. Aslında şöyle birazcık götürsem ben bunu pul biber niyetine şöyle yerdik aslında da. Neyse birkaçını alayım ben böyle de. Şöyle. Şimdi arasak bulamayız değil mi? Şöyle alayım. Şöyle. <clears throat> Şöyle alayım. Bakın bayağı topladım. Bakın. Baksanıza. Şöyle. Bir de yengem gelin o tarafa geçiren bakalım bir. Yengem ne yapmış? Büyümemiş ya. Azıcık daha büyüyeydi keşke. Biçtiğimiz yer yine hani bayağı olurdu, götürürdük. Ha, yengem buraya sebze dikecek arkadaşlar. Şöyle sürmüş. Neyse. Daha anacığım gibi burayı biçeceğiz de. Ondan sonra sürülecek, dikilecek arkadaşlar. Neyse şöyle gidelim bakayım bir. Ee, buraya da e, domates için gargı getirdik. Geçen bir şey de ben getirdim bir kucacık. İşte anacığım yavaş yavaş gittikçe getiriyor herhalde buraya. Hmm, babam makası buraya koymuş bakın. Unutmuş herhalde. Neyse yine burada kalsın. Orada kalsın yine. Şöyle. Gidelim bakalım Recep'in yanına. Ben de atacağım onun yaptıklarını. Saat dokuz buçuğa eve gitmez. dokuz buçuğa gidemeyiz yarın. dokuzda geldik. Ona on kala falan gitsek olur da. Çocuklara da açın dedik zaten. Zamanı geldiğinde. Şöyle.
Neyse. Şöyle bir de arkadaşlar annemin fidanlarına bir bakalım bakalım bir gelmişken. Dur, ben bir açayım da. Şöyle açtım. Her yerini açamadım arkadaşlar. Şöyle. Şurası domates ama e, çok büyümemişler sanki. Sıkılmış herhalde suya. Gerçi biz e, biçtik sürdük diyene kadar yetişir herhalde de. Şöyle. Ha şuradan ben birazcık domates yolayım bakayım. Yengemin birisi istemişti. Bir tane de şundan alayım ben kendime dikmek için. Şöyle. Bir tane iki mi alayım? İki tane alayım. Şöyle. Motoruma koyayım da. Hatta kayınvalideme de vereyim ki o dikerse bana da faydası oluyor. Benimki olmazsa onukundan koparırız. Şöyle alayım. Heh. Şunları dik diyeyim ben ona. Şöyle. Şöyle biberim az çıkmış diye birazcık daha ekmiş. Yine o da çıkmış biraz. Şöyle burası patlıcan herhalde. Şurası cin biber arkadaşlar. İşte şöyle dikmiş, ne yapsın anacığım. Elinden geleni yapıyor. Neyse ben açayım bakayım, şu, şu poşete koyayım da. Şu poşete. Şöyle geldim de domateslerden birazcık yolayım. Şöyle. Ay, koyacak yer de yok. Şöyle. Vallahi çok mu gitti az mı gitti bilemedim. Ve şey olmuş zaten arkadaşlar ya. İnce ince uzun uzun olmuşlar baksana. Yine ben şuradan iki üç daha alayım. Allah şükür. Neyse şurayı örtelim. Heh. Şöyle açtığım yeri örteyim de. Belki yine bir alan olur. Yağmur çilenmeye başladı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ben çıktım fidanların içinden. Böyle bir supamı aldım. Şimdi yağmur çilenmeye başladı. Benim buraya atmam lazım arkadaşlar. Yağmur bastırırsa ıslanır. Otumun da bir şeyi kalmaz. Mallar için ıslak olur. Neyse. Şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Videomu izlediyseniz teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.